Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Benden uzun zamandır Instagram hesabımda tarifini yüklediğim ama bir türlü birlikte öremediğim hırka modelini sordunuz. E, kiminize D M üzerinde cevaplayabildim, kimine cevaplayamadım. Ama burada yükledim. Belki hani Instagram hesabımı takip etmeyip de YouTube hesabımdan takip eden arkadaşlar yapmak ister diye düşünerekten yüklediğim bir modeli size göstermek istiyorum. Bunu isterdim aslında her örgüsünü örmek ama malum hem korona günlerinde evdeyiz, evden çıkmıyoruz. Bir yandan siparişlerimi yetiştirmeye çalışıyorum. Oğlum, ev, iş falan derken maalesef çok yetişemiyorum. Çok yoğun bir şekilde günlerim geçiyor. O yüzden dolayı hazır elimde varken dedim size böyle bir anlatımını ve ölçümlerini tam olarak vermek istedim. Arkadaşlar ben önce ön kısmından başladım. Şu parçadan başladım yani. Şu ilk parçadan başladım. Şöyle iyicene göstermek istiyorum. Bu parçadan başladım. Aslında şöyle birazcık yükseltebilirsem sanki birazcık daha iyi oldu şu an. <laughs> Şu kısımdan başladım. Yani şu ilk parçadan başladım. elli altı ilmek e, haroşa, yani elli altı ilmekle başladım. on iki sıra ara ile ilik açtım. Toplamda bu kısım koltuk altında olan kısımda elli iki elli üç sıra arkadaşlar. elli iki elli üç sıra şurası. Buradan on iki ilmek arayla ilmek açarak toplamda otuz iki sıra yapıyoruz. otuz iki sıra yaptıktan sonra arkadaşlar birer ilmek keserek birer ilmek keserek şu yandaki V kısmını oluşturuyoruz. Şöyle örgüyü açayım. Bakın şu yandaki V kısmını oluşturuyoruz. Bu V kısmını oluşturuyoruz. Bunu oluştururken de başta üç ilmeği alıyoruz. Yani normal örüyoruz. üç ilmekten sonra alıyoruz ki şu kenara bakın şöyle dursun. Ben şu duran kıvrım hatları çok beğendiğim için bu duruş benim çok hoşuma gidiyor. Sizler tabi istediğiniz gibi de yapabilirsiniz. Ben bu tarz beğendiğim için böyle yaptım. üç ilmek alma, üç ilmek normal ördüm. üç ilmekten sonra birer ilmek keserek çıktık yukarı ve sadece bu kısımlarda kesiyoruz arkadaşlar. Bu dönüşlerde kesmiyoruz. Sadece bu taraflardan kesiyoruz. Bilmeyen arkadaşlar varsa onları da söyleyeyim. on iki sıra ile ilmek açtığım, ilik açtığımı söyledim. Daha sonra koltuk altından altı sıra kesiyoruz. altı yedi sıra kesebilirsiniz. Daha yukarıya bu taraftan saydığımızda toplamda yirmi altı sıra olacak arkadaşlar. Bu kısımda on beş sıra. Şöyle göstereyim. Yani şu kısım on beş sıra olacak. Şöyle koltuk altına kadar da yirmi altı sıra olacak. Burada hemen hemen beş altı sıra kalıyor sadece örebileceğiniz kesmeden sonra.
Ee, bu yan kısım böyle. Ee, eğer şey onu e, videonun sonunda da zaten Instagram hesabımda yüklü olan yeri de yükleyeceğim. Oradan sayıları net de görebilirsiniz. Biraz uzun versiyonunu yükleyeceğim onun. Böyle bir dakika falan dursun ki en azından sizler hani benim anlatımımdan anlamazsanız bile ne şekilden oradaki sayılardan da yine anlayabileceğiniz gibi. Bir diğer yan parçayı ise, yani şu parçayı ise otuz beş ilmek ile başladım. Toplamda elli sıra elli sıra ördüm. elli sıradan sonra burayı da kese kese çıktım. Yukarıya burası toplam on beş sıra olana kadar keserek çıktım. Yine burayla aynı şekilde beş altı sırada buradan örerek on beş sırayı tamamlamış oldum, yani şu kısımdan. Burada hani bundaki gibi erkenden kesmeye başlamıyoruz. elli sıra yaptıktan sonra kesmeye başlıyoruz arkadaşlar. Düğmelerde böyle iliklere denk gelecek şekilde koyuyoruz. İstiyorsanız şöyle bir hemen göstereyim size. İçinizde merak eden arkadaşlar da böyle. Benim düğmelerim birazcık büyük olduğu için ilmeklerim, benim elim birazcık da sıkıdır arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Bakın bu şekilde duruyor. Gayet de güzel duruyor. Arka sırası için ise arkadaşlar toplamda altmış beş ilmekle başladım. altmış beş ilmekle başladım. elli sıra, pardon elli iki elli üç sıra ördüm. Ondan sonra altı sırada buradan kestim. Bu taraflardan kestim. yirmi altı sırada yukarıya kadar çıktım. Şuradan da yirmi altı sıra gördüğünüz gibi çıktım. Dediğim gibi benim elim çok sıkı olduğu için birazcık örgümde, örgülerim de çok sıkı oluyor. Sizler de elinize göre yapabilirsiniz. Bu verdiğim sayıları arttırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Ve beni bunu vereceğim çocuk birazcık kilolu olduğu için ön kısımlarını birazcık daha bol yaptım arkadaşlar. Umarım sayıları düzgün vermişimdir. Sizler de e, anlayabilmişsinizdir. Videonun sonunda da o resmi yükleyeceğim. Oradan da daha net görmüş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz abone olup destek olursanız çok sevinirim. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.